Kripto Takip kanalına hoş geldiniz. Türk kripto para piyasasının en popüler traderlarından olan Paradator, şu anda ucuz olduğunu düşündüğü 7 altcoin projesini paylaştı. İşte trader'ın çantasındaki altcoin projeleri ve mevcut seviyeleri. Litentry, merkezi olmayan kimlik doğrulama ve kullanıcı etkinliği veri yönetimi altyapısıdır. Lit şu anda ATH'sinin %68 altında işlem görüyor. DA, piyasa aktörlerinin güvenilir veriler elde etmesini, tedarik etmesini ve paylaşmasını sağlayan açık kaynaklı bir Oracle platformudur. Altcoin projesinin yerel token'i DA şu anda ATH'sinin %63 altında işlem görüyor. Auto, Binance Smart Chain tabanlı AutoFarm protokolünün yerel yardımcı programı ve yönetişim tokenidir. ATH'sinin %90 altında işlem görüyor ve oldukça düşük işlem hacmi var. sxp, küresel ödeme kartları oluşturmak için tasarlanmış API'si ile fiat ve kripto para dünyaları arasında köprü oluşturmaya çalışan bir platformdur. sxp ATH'sinin %59 altında işlem görüyor. Nefs Kripto, acemi traderlardan kripto uzmanlarına kadar herkes için kapsamlı bir dizi indikatör, eğitim kaynağı ve eğlence sunan News Crypto ekosisteminin yerel tokenidir. News Crypto ATH'sinin %61 altında işlem görüyor.
Bake.
Token, Binance Smart Chain'e dayanan merkezi olmayan bir otomatik piyasa oluşturma protokolüdür.
Bake.
Şu anda ATH'sinin %75 altında işlem görüyor.
Flamingo.
Neo Blockchain'e ve Poly Network birlikte çalışabilirlik protokolüne dayanan bir DeFi platformudur. Projenin yerel token'i FLM şu an ATH'sinin %50 altında işlem görüyor. Bu coinler kendi fiyatlarına göre şu anda ucuz fakat alım gücü olarak içlerinde yüksek fiyatlı olanları da var.
Eğer
Yatırım yapacaksanız kendi araştırmalarınızı yapıp o şekilde kararlar alın. Yükselme potansiyeli taşıyan coinlerden, güzel karlar elde edebileceğiniz ön satışlardan ve diğer önemli kripto haberlerden anında haberdar olabilmek için diğer videolarımızla göz atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.